Noktası oldu. Bu kongrede belli başlı kritik sorunlar ele alınmış ve yeni ufuklara uzanmanın önemi ve gerekliliği vurgulanarak Türk milletinin geleceği adına ve yeni asrı Türk asrı yapmak ülküsüyle yeni yüzyılla sözleşme yapılmıştır. Bu düşünce doğrultusunda parti programı ve tüzüğü yenilenmiş, aynı kongrede Devlet Bahçeli oy birliğiyle yeniden genel başkan seçilmiştir. iki bin iki genel seçimlerinde yüzde sekiz oy almış ancak ülke barajını aşmaya yetmediği için meclise milletvekili sokamamıştı.
Rahmet ve şükranla andığımız partimizin kurucusu, değerli başbuğumuz Alparslan Türkeş Beyefendi'nin işaretiyle on beş Nisan bin dokuz yüz yetmiş sekizde milletimizin bir uyanışının gerçekleştiği bu meydan aradan geçen yirmi yedi yıl sonra yine bir dirilişe sahne olmaktadır.
Milliyetçi Hareket Partisi yirmi iki Temmuz iki bin yedi genel seçimlerinde yüzde on dört oy aldı ve yetmiş bir milletvekiliyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeniden temsil edilmeye başlandı.
Milliyetçi Hareket Partisi kimseyi asla bir tercihe ve taraf olmaya zorlamadan her ikisini de en yüksek seviyede benimseyen ve temsil eden, bu değerler arasındaki rabıta ve bağın kopartılmasına asla izin vermeyen duruşu ile Anıttepe ile Kocatepe arasında çekilmiş çelikten bir halattır.
Artık bize düşen Türk siyasi hareketinin en eski siyasi çınarı, düşünce temeli Orhun abidesinde Kültigin Han'a dayanan, vizyonu Mustafa Kemal Atatürk'ün çağdaş medeniyetler seviyesinin üstüne hedefleyen, bilge lider Başbuğ Alparslan Türkeş'in lider ülke Türkiye sevdasının peşinde.
Kim ne derse desin, kim ne yaparsa yapsın, Cumhuriyetimizin kuruluş felsefesi Türk milliyetçiliğidir, adı Milliyetçi Hareket'tir. Ama şimdi bu milliyetçi hareket devleti kurduğu gibi yönetmeye de talip hale gelmiştir.
Devlet Bahçeli'nin asrı Türk asrı yapma davası ve önce ülkem sevdasını gerçekleştirme misyonunun temsilcileri olma gururu ve şerefini yaşamak, aynı zamanda gereğini yapmaktır.
Milliyetçi Hareket Partisi'ne acilen ihtiyaç var. Milliyetçi Hareket Partisi de acilen iktidar olmaya mahkumdur.
Buna yüreğimizdeki vatan ve millet sevgisi yeter. Bir sevda işi bu. El ele vermeli devlet ve millet. Bir destan yazıp Anadolu'da bir türkü bestelemeli. Sazı bizden, sözü bizden. Bizim olmalı kısaca. Bizi anlatmalı ezgisiyle ve her bir kelimesiyle. Gözleri gülmeli çocukların, evine aşk getirmeli babalar. Şehit naaşına değil, eşler eşlerine, oğullarına sarılmalı analar. Nakaratı sevgi, saygı, hoşgörü olmalı. Birliği, kardeşliği anlatmalı. Türkü olmalı kısaca. Türkü söylemeli, türkü anlatmalı. Çünkü bu sevda hiç bitmeyecek. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu misyonu hiç sönmeyecektir.